Günaydın. Hayatınızın en güçlü gününe hoş geldiniz. Şu anda, bu anda sınırsız olasılıklara açılan kapıda duruyorsunuz. Önümüzdeki birkaç anda geliştirdiğiniz enerji, bugün adım attığınız gerçekliği belirleyecek. Derin bir nefes alın ve yavaşça nefes verin. Bu yeni günün varlığını hissedin. Evren size yaratmanız, büyümeniz ve gelişmeniz için başka bir fırsat verdi. Tam burada, tam şimdi. Kendinizin en yüksek versiyonuna geçiyorsunuz. Geçmiş gitti. Gelecek yazılmadı. Ve şu anın bu kutsal alanında kaderinizi şekillendirme gücüne sahipsiniz. Şimdi gözlerinizi nazikçe kapatın. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyun. İçinizdeki ritmik yaşam nabzını hissedin. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ciğerlerinizi saf enerjiyle doldurun ve yavaşça nefes verin. Herhangi bir gerginliği, herhangi bir şüpheyi, herhangi bir direnci serbest bırakın. Bir kez daha derin nefes alın. Kalbinizi minnettarlıkla doldurun ve nefes verirken artık size hizmet etmeyen her şeyi bırakın. Bu döngüyü sürdürün. Her nefes kalbinizi ve zihninizi senkronize eder. Bunu yaparken vücudunuzun, zihninizin ve duygularınızın sonsuz yaratılış alanıyla uyumlu olduğu, bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum olan güçlü bir kalp-beyin uyumu durumunu etkinleştiriyorsunuz. Nefes alırken kalbinizden yayılan parlak altın bir ışığı görselleştirin. Bu sizin enerjiniz, sizin ilahi gücünüzdür. Her nefes alışınızda sizi çevreleyerek büyür, sizi yükseltir, size güç verir. Şimdi mükemmel gününüzün önünüzde açıldığını hayal etmenizi istiyorum. Kendinizi derin bir neşe ve amaç duygusuyla uyanırken görün. Heyecanın damarlarınızda dolaştığını hissediyorsunuz. Kendinizi bugün güvenle, rahatlıkla ve zarafetle hareket ederken görselleştirin. Her karşılaşma pozitiflikle doludur. Her görev zahmetsizce akar. Her an başarı ve bollukla uyumludur. Kendinize. Fırsatları, serveti ve aşkı sanki görünmez bir güç tarafından size çekiliyormuş gibi çekmek. Çünkü öyleler. Enerjiniz manyetiktir ve bu yükseltilmiş durumda evrenin görmezden gelemeyeceği bir sinyal yayınlıyorsunuz.
Bu vizyonu tutun. Bunu sanki zaten gerçekleşiyormuş gibi zihninizde yaşayın. Çünkü gerçekleşiyor. Şimdi benden sonra tekrarlayın. Bu sözcüklerin vücudunuzun her hücresinde titreştiğini hissedin. Bunları inançla söyleyin. Onları tamamen somutlaştırın. Ben sınırsız zenginlik ve refah için bir mıknatısım. Finansal bolluğun enerjisiyle uyumluyum. Muazzam bir zenginlik almaya layığım. Para, beklenen ve beklenmeyen kaynaklardan zahmetsizce bana akıyor. Hayatımın her alanında finansal olarak özgür ve bereketliyim. Kendimi koşulsuz severek sevgiyi kendime çekiyorum. Her geçen gün özgüvenim daha da güçleniyor. Zihnim başarı ve refah için programlanmış. En yüksek iyiliğimle uyumlu fırsatları yakalıyorum. Attığım her adım beni hayallerime yaklaştırıyor. Dayanıklı, yetenekli ve durdurulamazım. Başarılı ve bereketli bir insanın zihniyetini temsil ediyorum. Sevinç benim doğuştan hakkım ve şimdi onu talep ediyorum. Her anın güzelliğini görüyorum ve hayatı tamamen kucaklıyorum. Mutluluk yayıyorum ve bu hayatıma daha fazla sevinç çekiyor. Kalbim derin ve kalıcı sevinci deneyimlemeye açık. Sevgi, ışık ve pozitiflikle çevriliyim. Minnettarlık, bolluğumu açan anahtardır. Hayatımdaki mucizeleri besliyor ve takdir ediyorum. İyiliğe odaklanıyorum ve iyilik genişliyor. Kalbim bu güzel gün için minnettarlıkla dolup taşıyor. Derinden kutsanmış durumdayım ve sonsuz bolluğumu tanıyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve nefes verirken bu enerjinin varlığınıza kilitlendiğini hissedin. Bu bolluk, neşe ve başarı titreşimi artık sizin bir parçanız. Gününüze adım attığınızda bunu sınırsız olasılıklar yayan güçlü bir yaratıcı olarak yaparsınız. Evren yükseltilmiş durumunuza uyması için koşulları, insanları ve fırsatları hizalar. Siz başarının frekansısınız. Siz bolluğun titreşimisiniz. Ve şimdi gözlerinizi açtığınızda bugünün sizin en iyi gününüz olduğunu bilerek bu yeni güne güvenle adım atın. Şimdi ilerleyin, mucizeler yaratın ve gücünüzün doluluğunda yaşayın. Çünkü sınırsızsınız.
Refah fırsatları her gün önüme çıkıyor. Hayatıma sürekli akan zenginlik için minnettarım. Tam olarak olduğum gibi yeterliyim. Kendimi koşulsuz seviyorum. Kabul ediyorum ve takdir ediyorum. Güven, özdeğer ve içsel güç yayıyorum. Yolculuğumu onurlandırıyorum ve benzersiz yoluma güveniyorum. Evrenin sunduğu tüm sevgiye, neşeye ve başarıya layığım. Kendime ve sınırsız potansiyelime inanıyorum. Hayatıma olumlu ve neşeli insanları çekiyorum. Başarı ve tatmin için ilahi bir şekilde yönlendiriliyorum. Dokunduğum her şey altına dönüşüyor. Düşüncelerimle gerçekliğimi şekillendiren güçlü bir yaratıcıyım. Kendimi koşulsuz severek sevgiyi kendime çekiyorum. Her geçen gün özgüvenim daha da güçleniyor. Zihnim başarı ve refah için programlanmış. En yüksek iyiliğimle uyumlu fırsatları yakalıyorum. Attığım her adım beni hayallerime yaklaştırıyor. Dayanıklı, yetenekli ve durdurulamazım. Başarılı ve bereketli bir insanın zihniyetini temsil ediyorum. Sevinç benim doğuştan hakkım ve şimdi onu talep ediyorum. Her anın güzelliğini görüyorum ve hayatı tamamen kucaklıyorum. Mutluluk yayıyorum ve bu hayatıma daha fazla sevinç çekiyor. Kalbim derin ve kalıcı sevinci deneyimlemeye açık. Sevgi, ışık ve pozitiflikle çevriliyim. Minnettarlık bolluğumu açan anahtardır. Hayatımdaki mucizeleri besliyor ve takdir ediyorum. İyiliğe odaklanıyorum ve iyilik genişliyor. Kalbim bu güzel gün için minnettarlıkla dolup taşıyor. Derinden kutsanmış durumdayım ve sonsuz bolluğumu tanıyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve nefes verirken bu enerjinin varlığınıza kilitlendiğini hissedin. Bu bolluk, neşe ve başarı titreşimi artık sizin bir parçanız. Gününüze adım attığınızda bunu sınırsız olasılıklar yayan güçlü bir yaratıcı olarak yaparsınız. Evren yükseltilmiş durumunuza uyması için koşulları, insanları ve fırsatları hizalar. Siz başarının frekansısınız. Siz bolluğun titreşimisiniz. Ve şimdi gözlerinizi açtığınızda bugünün sizin en iyi gününüz olduğunu bilerek bu yeni güne güvenle adım atın. Şimdi ilerleyin, mucizeler yaratın ve gücünüzün doluluğunda yaşayın çünkü sınırsızsınız.
Refah fırsatları her gün önüme çıkıyor. Hayatıma sürekli akan zenginlik için minnettarım. Tam olarak olduğum gibi yeterliyim. Kendimi koşulsuz seviyorum, kabul ediyorum ve takdir ediyorum. Güven, özdeğer ve içsel güç yayıyorum. Yolculuğumu onurlandırıyorum ve benzersiz yoluma güveniyorum. Evrenin sunduğu tüm sevgiye, neşeye ve başarıya layığım. Kendime ve sınırsız potansiyelime inanıyorum. Hayatıma olumlu ve neşeli insanları çekiyorum. Başarı ve tatmin için ilahi bir şekilde yönlendiriliyorum. Dokunduğum her şey altına dönüşüyor. Düşüncelerimle gerçekliğimi şekillendiren güçlü bir yaratıcıyım. Başarı bana kolayca ve zahmetsizce geliyor. Zorlukları büyüme fırsatları olarak kucaklıyorum. Her gün en yüksek potansiyelimde yaşıyorum. Her an neşe, mutluluk ve huzuru seçiyorum. Hayatım güzel, neşeli bir macera. Pozitiflik yayıyorum ve enerjim etrafımdaki herkesi neşelendiriyor. Hayatın basit sevinçleri için minnettarım. Mutluluk benim doğal varoluş halim. Bu yeni gün ve tüm nimetleri için derinden minnettarım. Her sabah minnettarlık ve amaçla dolu bir şekilde uyanıyorum. Kalbim sahip olduğum her şey için takdirle dolup taşıyor. İyi olana odaklanıyorum ve iyi olan hayatımda çoğalıyor. Ölçülemeyecek kadar şanslıyım ve bolluğumu kabul ediyorum. Finansal olarak bolluk içindeyim ve zahmetsizce zenginliği çekiyorum. Her gün daha büyük bir finansal refaha doğru genişliyorum. Her yönden sınırsız bolluk almaya açığım. Gerçek amacımla uyumlu hale geldikçe banka hesabım büyüyor. Hayatıma akan zenginlik için minnettarım. En iyi kararları alma yeteneğime güveniyorum. Öz sevgi, özgüven ve nezaket yayıyorum. Eşsizliğimi kutluyorum ve yolculuğumu onurlandırıyorum. Kendimi koşulsuz severek sevgiyi kendime çekiyorum. Her geçen gün özgüvenim daha da güçleniyor. Zihnim başarı ve refah için programlanmış. En yüksek iyiliğimle uyumlu fırsatları yakalıyorum. Attığım her adım beni hayallerime yaklaştırıyor.
Dayanıklı, yetenekli ve durdurulamazım. Başarılı ve bereketli bir insanın zihniyetini temsil ediyorum. Sevinç benim doğuştan hakkım ve şimdi onu talep ediyorum. Her anın güzelliğini görüyorum ve hayatı tamamen kucaklıyorum. Mutluluk yayıyorum ve bu hayatıma daha fazla sevinç çekiyor. Kalbim derin ve kalıcı sevinci deneyimlemeye açık. Sevgi, ışık ve pozitiflikle çevriliyim. Minnettarlık bolluğumu açan anahtardır. Hayatımdaki mucizeleri besliyor ve takdir ediyorum. İyiliğe odaklanıyorum ve iyilik genişliyor. Kalbim bu güzel gün için minnettarlıkla dolup taşıyor. Derinden kutsanmış durumdayım ve sonsuz bolluğumu tanıyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve nefes verirken bu enerjinin varlığınıza kilitlendiğini hissedin. Bu bolluk, neşe ve başarı titreşimi artık sizin bir parçanız. Gününüze adım attığınızda bunu sınırsız olasılıklar yayan güçlü bir yaratıcı olarak yaparsınız. Evren yükseltilmiş durumunuza uyması için koşulları, insanları ve fırsatları hizalar. Siz başarının frekansısınız. Siz bolluğun titreşimisiniz. Ve şimdi gözlerinizi açtığınızda bugünün sizin en iyi gününüz olduğunu bilerek bu yeni güne güvenle adım atın. Şimdi ilerleyin, mucizeler yaratın ve gücünüzün doluluğunda yaşayın çünkü sınırsızsınız.